Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çıtı pıtı yazmalarınıza çok yakışacak harika bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zeminini hazırlayacağız, yeşil kısmını çalışacağız. Daha sonra da üzerini yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen iki tane zürafa yapıyorum buraya. Bir ve iki. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Önce yaprağını oluşturacağız. Daha sonra sap kısmını yapacağız. Bu şekilde geri döndüm. Şimdi buraya yuvanın içine tekrar batarak bir tane minik pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. İkinci pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Üçüncü pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Dört pırpırdan oluşan bir sinek kanadı yapmış olduk arkadaşlar. Tekrar yuvanın içine batıyorum. Buraya bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Burada ikinci pırpırın boyu kadar arkadaşlar. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Arasında iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum.
İpimin boyunu ayarladım ve düğümümü iyice sıkıladım. Şimdi buraya tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Aynı işlemleri tekrarlayacağım arkadaşlar. Eğer yaprağınız sığmayacak kadar küçükse birazcık daha büyük yapabilirsiniz yuvanızı. Zürafadan birazcık daha büyük olabilir. Ee, bu şekilde zeminini hazırlayacağım arkadaşlar. Yine son yaptığım zürafaya batarak buradan geri döndüm. Aynı işlemleri tekrarlayarak tamamlayacağım. Biraz daha yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizin üzerine uygulamaya başlayalım. İğneme ipimi aldım. Hemen aşağıya dönmüş olduğum ipin içine batarak buraya düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere batarak buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Oyamı çeviriyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Pırpırın üzerine ipimi düzelterek ikinci sırayı yapıyorum. Tekrar düz yüzünü çevirdim. İpimi karşıya doğru çekiyorum. İpimi bu şekilde çektikten sonra zaten kendiliğinden ipin üzerine, pırpırın üzerine şekil alıyor arkadaşlar. İpimi ayarlayıp düğümümü iyice sıktım. Üçüncü sırayı yapmış oldum. Tekrar çevirdim oyamı. İpimi karşıya doğru tekrar çektim. Üzerine ipimi düzeltiyorum. Düğümümü sıkıyorum. Tekrar oyamı çevirdim. İpimi yine karşıya doğru çektim. Üzerine ipimi düzelterek buraya son sırayı yaptım.
Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şimdi ikincisini yapacağız arkadaşlar. İğneme sarı ipimi aldım. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.